Umarım hazırsındır Fixy. Hala uyuyor. İnanmıyorum. Hey, birazdan toplantısı var. Fixy, Fixy, kalkar mısın? Hey. Toplantıyı kaçırdın.
Aa, ne toplantısı? Ha? Ha? Ha! Olamaz.
Ay düştü. İyi misin?
Aa!
Kalk lütfen, otur şöyle. İyi misin sen? Bu halin ne?
Ayşe, sabaha kadar projede çalıştım ve hiç uyumadım.
Şu saçının başının haline bak, şu surata bak. Hemen kalkıyorsun, doğru duşa gidiyorsun, sonra da hazırlanıyorsun, toplantıya giriyorsun.
Vakit geçmedi mi?
Yarım saatin var.
Hadi çık dedim, çık dedim, çık. Ah, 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 bu tamam. Ah, ah, bu da tamam. Hop. Ah, buz gibi su. Ah, hadi yıkan, yıkan. Ah, ah, çok soğuk.
Ay, şu yatağı toplayayım hemen. Bir tane elbise seçeyim ona. Ne olur.
Ah, tamam. Hı? Hı? Suratım berbat durumda. Ben bu yüzle nasıl toplantıya katılacağım?
Bu olur. Evet.
Ayşe, Ayşe şu yüzümün haline bak. Şiş şiş gözaltı torbalarım.
Evet, biraz kötü gözüküyorsun. Bu halde toplantıya gidersen güvensiz gözükebilirsin.
Ne yapacağım?
Hmm, benim bir fikrim var. Hemen bir karışım hazırlayacağım ve sana yüz maskesi yapacağım. O seni biraz toparlar. Doğal yağlar, kremler. Sanırım yeter. Karıştıralım. Hmm. İşte hazır.
Bunun işe yarayacağına emin misin?
Evet evet eminim. O kızarıklıkların, şişliklerin hepsi gidecek şimdi. Uzan şöyle.
E, tamam. Ay.
Hmm.
Umarım iyi olacak.
Tamamdır. Bir beş dakika bekle. Salatalık dilimleri hazırlayacağım. Onlardan da koyacağız. Ne diyorsun anlamıyorum. Ben de şunları temizleyeyim bari. Giyinebiliyorsan giyin, zamanın kalmadı.
Hiçbir şey göremiyorum ben. Elbisem nerede o?
Yatağın üstünde.
Tamam. Burada.
Hı.
Ayakkabılarım nerede?
Dur açacağım şimdi yüzünü, bekle. Gel.
Görebiliyorum artık. Ağzım bıktım.
Maskeyi çıkartıyorum.
Ah, oh be.
Bakayım. Evet, daha iyi görünüyorsun. Şimdi sırada saç var.
Anladım, ben şimdi bir de ayakkabılarımı da giyeyim. Tamam, giydim işte.
Hı.
Ay, ay.
Tamam. Güzelce toplayacağım. Şekillendirmeye vakit yok.
Tamam.
Tamam. Ee, aksesuar. Al bu gözlüğün. Ve küpeler. İşte hazırsın. Neyse ki iş yeri yakın. Çünkü tam on dakikan var.
Ayşe senin sayende oldu. E, on dakika mı? E, ben uçtum o zaman. Hoşça kal.
Bol şans. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.